Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, bugün yine yeni bir bitki videosu ile birlikteyiz. Bugün sizlerle kapak fotoğrafında görmüşsünüzdür. Origanum onites, İzmir kekiği adıyla da bilinen bilyeli kekik. Bilyeli kekik, İzmir kekiğini saksıda nasıl yetiştiririz? Bununla ilgili bilgi paylaşımında bulunacağım. Ancak önce İzmir kekiği, bilyeli kekiği tanımamız gerekiyor. Şu şekilde. Bakın burada da İzmir kekiği yaprakları nane gibi orta irilikte ve her dem yeşildir. Geçirgen kaliteli toprağı, bahçe toprağını seviyorlar, hızlı gelişiyorlar. Bunun olduğu yer biraz kirli bir topraktı kıymetli izleyicilerim. Ben buraya kum ilave yaptım, organik madde ilave yaptım, hayvan gübreleri ilave yaptım ve burası nane ve kekiklerimiz için çok uygun bir alan oldu. Görüyorsunuz kekiklerimiz ne kadar gür. Bol güneş alan veya yarı gölge yerlerde daha iyi gelişiyor. Ormanlarda çalı diplerinde, çalıların güneye bakan veyahut da duruma göre diğer güneybatı ve güneydoğu yönlerinde de çok güzel oluyorlar. Bunları doğada görmüşsünüzdür. Beyaz çiçek açıyorlar. İzmir keki. Burada gördüğünüz gibi beyaz çiçek açıyorlar. Yoğun bir kekik kokusu var. Çok yoğun bir kekik kokusu var. Onun için kekik baharatı, kekik çayı, kekik yağı, kekik suyu yapımında da origanum, bilyeli kekik tercih ediliyor. İzmir kekiğinin, origanumun çoğaltılmasına gelince kıymetli izleyicilerim, biz bunları tohumdan çoğaltıyoruz. Yıllar önce kekik furyası başladığında eline kazmayı bir poşete alan hemen dağlara yöneldi. Ne bulduysa ormanlık alanlarda veya makilik alanlarda kekikleri hiç sonrasını düşünmeden topladı geldi. Daha sonraki yıllarda tabii bu kekikler Bulmakta bir hayli zorlanmaya başladı insanlar. Daha sonra ticari olarak bunun arazilerin önce kullanılmayan bölgelerinde kekik yetiştirmeye başladılar. Daha sonra tamamen tütün bitkisi yerine Ege bölgesinde özellikle tamamen kekik ekmeye başlandı. Bunun çoğaltılması da tohumlardan yapılıyor. Tabi doğada kontrolsüz bir şekilde toplama yapılınca ne oldu? Eskiden hayvan otlatırken doğada kekik kokuları yayılırdı ortaya. Sulak alanlarda ise, dağın yamacında su süzülen bölgelerde ise yarpuzlar olurdu. Yarpuzların arasından sızan sulardan içerdik. Şimdi maalesef doğada o kadar çok fazla kekik yok. Zaten şu anda toplanması da izne tabi. Evet kıymetli izleyicilerim, şimdi bu kekiği çoğaltabilmemiz için öncelikle yapmamız gereken şey tohumlarını toplamamız gerekiyor. Tohumlarını şuralardan, uygun yerlerden kesip alacağız bunları. Kesilmiş olan tohumları bu şekilde etrafı biraz yüksekçe, tabanı bir kağıt veya kağıt havluyla kaplanmış. Kağıt havlular biraz pütürlü olur. Tohumlar çok küçük taneli olduğu için arada kaybolabilir. Onun yerine bu şekilde kağıt kaplayaraktan ve üzeri açık olacak tohumların kuruması ve dökülmesini bekleyeceğiz. Kıymetli izleyicilerim, benim bahçemdeki İzmir kekikleri daha henüz tam olgunlaşma aşamasına girmediği için tohumları biraz daha beklememiz lazım kesmek için. Ancak ben sizlere göstermek için yine bir tanesini kesiyorum. Bakın buradan bu şekilde kesiyoruz. Buradan kestik ve bunu alacağız. Daha sonra şimdi tohumların dökülmesi için bir kabın içerisine yerleştireceğiz. Veyahut da eğer kesmek istemiyorsanız elinizle şu şekilde tohumların bulunduğu hazneleri koparmanız gerekiyor. Bunları bu şekilde toplayarak tohumların açılarak dökülmesini bekleyeceğiz. Tohumların dökülmesi için böyle bir kabın içerisinde bekletiyoruz demiştim.
Evet kıymetli izleyicilerim, tohumlarımız gördüğünüz gibi kurudu, ayrıştı. Çok küçük tanecikler halinde. Bunları şimdi saksılara ekmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi İzmir keki, bilyeli kekin tohumları bu şekilde çok küçük tanecikli oluyor. Bunları direkt olarak ekme şansımız yok. Topluca dökülür. Dolayısıyla bunların 2-3 katı oranında yine bu büyüklükte kumla karıştırıyoruz ve o şekilde ekiyoruz. Kuru kumla da karıştırıyoruz. Kuru kumla karıştırdıktan sonra bunları saksılara ekiyoruz. Saksılara torf olması yeterli. Ancak sadece torf olduğunda çok canlı, güzel bitkiler gelişmiyor. Bunun içerisine bir miktarda bahçe toprağı eklememiz gerekiyor. Şimdi geçtiğimiz yıl ektiğimiz bitkilere götüreceğim. Bunlar benim geçtiğimiz yıl tohumdan alıp ektiğim fideler. Bu şekilde geliştiler. Tabi bir kısmı bazen zayıf kaldı. Çünkü tatile gittiğimiz dönemde yeterli sulama olmadığı için. Evet, buraya incecik şu şekilde atmamız gerekiyor. Evet kıymetli izleyicilerim, sizler de artık İzmir keki, bilyeli keki toplamak için ormanlara değil, sadece balkona, bahçenize veya pencerenizin kenarındaki saksıya kadar ulaşmanız yeterli olacak. Başarılı yetiştiricilikler dilerim. Her nerede yaşıyor veya yaşatılıyorsanız bir sonraki videoda görüşünceye kadar değil, her zaman sağlıklı ve mutlu olun. Hoşça kalın.